Herkese merhaba, ben Gizem. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bu girişi yapmak hala eğlenceli ve birazcık da heyecan verici oluyor. Burada kendi küçük işletmemin perde arkasını, üretim sürecimi, sipariş hazırlıklarımı ve girişimcilik yolculuğumu paylaşıyorum. Hem annelik hem de girişimcilik bir arada olunca günlerim bazen çok yoğun, bazen de oldukça komik ve ilginç geçiyor. Bugün de sizlere gece başlayıp sabaha kadar süren sipariş hazırlıkları, üretim, ev işleri, reklam düzenlemeleri ve küçük molalarla geçen dolu dolu bir günümü göstereceğim. Eğer siz de kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız ya da küçük işletmelerin arka planını merak ediyorsanız videomu sonuna kadar izlemeyi, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Günün hikayesi aslında geceden başlıyor. Toptan siparişlerim için hazırlıklara başladım. Bazen saatler gece yarısını geçiyor ama üretime devam ediyorum. Çünkü siparişlerimi zamanında ve en güzel şekilde teslim etmek benim için öncelik. Her ürünü özenle hazırlıyorum. Küçük bir aksesuar gibi görünebilir ama aslında bu ürünler birilerinin özel günlerinde, özel anlarında yanında olacak parçalar. O yüzden her aşaması benim için çok değerli. Siparişleri hazırlarken sadece üretim değil, aynı zamanda paketleme sürecine de çok önem veriyorum. Her bir ürünü jelatinliyor, itinayla paketliyorum. Toptan siparişlerim ve özel siparişlerim yoğunlukta olunca geceyi çalışarak geçirdim. Zaten dünyada gece uykuda olduğu için çalışmam birazcık daha kolay ve rahat oluyor. Bu süreç içerisinde yapabildiğim kadar ürünü yapmaya çalışıyorum. Yorgunluk oluyor ama işimi sevdiğim için bana yük gibi gelmiyor. Tam tersine yaptığım her iş bana markamın büyüdüğünü, bir adım daha ilerlediğimi hatırlatıyor. Üretim bittikten sonra işim orada bitmiyor. Küçük işletmelerde üretim kadar önemli bir diğer konu stok yönetimi. Hangi ürün elimde var, hangisi bitmiş, hangisini yeniden üretmem lazım? Bunları sürekli takip ediyorum. Çünkü birden fazla çevrim içi mağazam var ve entegrasyon programı şu an için kullanmadığımdan hepsine manuel olarak tek tek girip çıkarak stok kontrollerimi yapıyorum. Çünkü bir sipariş geldiğinde elimizde yok demek küçük işletmelerde güven kaybına yol açıyor. Gündüz zaman bulamazsam diye bannerlarımı da bazen geceden güncelliyorum. Mağaza kampanya süreçlerime bakıyorum ve reklamları bir gözden geçiriyorum. E-ticarette en kritik şeylerden birisi de reklam bütçesi. Özellikle küçük işletmeler için doğru hedefleme yapmak, doğru ürünü öne çıkarmak çok önemli. Bazen düşük bütçelerle bile çok güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Ama bunun için stratejiyi doğru kurmak gerekiyor. Ben de bu yüzden sürekli denemeler yapıyor, reklamlarımı test ederek ilerliyorum. E-ticarete ilk başladığım zamanlarda en sinir olduğum ve bir türlü anlayamadığım konulardan birisi de bu reklamlardı hatta. Neden sürekli reklam vermem gerekiyor? Ürünlerimi yükledim işte, neden satış olmuyor diye. Böyle içim içimi yiyordu, çok sinirleniyordum. Bayağı moralim bozulduğu zamanlar da olmuştu bu konuyla ilgili. Ama sonra fark ettim ki sadece Türkiye pazarında değil, yurt dışı pazarlarında da satış yapabilmek için reklam kurgularımızı güzel ayarlamak gerekiyor. İndirim ve kampanya kurgularımızı titizlikle ve dikkat ederek baktıktan sonra reklam kurgularında günlük bütçemizi de doğru bir şekilde yönetmek bizim için kritik bir önem arz ediyor.
Eğer daha yolun başındaysanız, kampanya, indirim kurguları ile ilgili bir fikriniz yoksa, reklamınızı nasıl vereceğinizi bilmiyorsanız, satış yaptığınız e-ticaret platformundaki satış temsilcilerine ulaşarak bu konularda detaylı yardım isteyebilirsiniz. Ben de ilk başlarda satış temsilcilerimden güzel gitmeyen reklamlarla ilgili onlardan yardım alarak reklamlarımı güncelledim ve zamanla kendim için hangisi en iyi olacaksa deneye yanıla en çok verim aldığım reklam ve kampanya kurgularını öğrenmiş oldum. Aklıma geldikçe bu tarzda e-ticaret platformlarında işinize yarayacak bilgileri de aralara serpiştirmek istiyorum. Mesela ürün görselleri, çoğu satıcının dikkat etmediği ve üzerinde durmadığı bir konu. Görüntü kalitesi iyi olmalı ve ne satıyorsanız o ürünü net bir şekilde görselde göstermelisiniz. Mağaza vitrininiz, mağaza vitrininizde kullandığınız bannerlar, açıklamalar, ürün açıklamaları hep çok dikkat edilmeyen ve gözden kaçan kısımlar oluyor. Sonra satışa dönüş oranını bunlar tabii ki de etkiliyor. Eğer profesyonel bir şekilde diğer uygulamaları kullanmayı bilmiyorsanız Canva sizin işinizi kolaylaştıracak en basit uygulamalardan. Oradaki hazır şablonlardan, sizin e-ticarette satış yaptığınız platformun bannerlarına uygun şablonlar seçerek ürün görsellerini yükleyip başlıklar ekleyerek çok güzel mağaza vitrini oluşturmanıza yardımcı olacak bannerlar elde edebilirsiniz. E tabi diyorsanız ki benim yeterli bütçem var, profesyonel bir destek almak istiyorum. Bu konuda en başlarda profesyonel bir destek alarak neyi nasıl yapacağınızı daha kolay öğrenebilirsiniz. E-ticarete ilk başladığımda üzerinden yıllar geçti ve o zamanlarda hiçbir destek almadan ilerlemeye çalıştığım için çok düştüm, çok kalktım, çok ağladım. Gerçekten kolay değil ve bir destek almış olsaydım, belki de bir mentörlük almış olsaydım ya da bilen bir kişiyle ilerlemiş olsaydım bazı süreçler benim için daha çabuk gelişecekti ve şu an olduğum yerden daha ileri bir seviyede olacaktım. Ve öyle olsaydı belki de şu anda enerjimi daha farklı alanlara yönlendirebilirdim. Önceki videoda size bahsetmiştim. Kafamda onlarca iş kuruyorum, onlarca iş geliştiriyorum, onlarca iş yapıyorum diye. Gün içerisinde de aynı anda on tane iş yapmaya çalışıyorum diye. Enerjiyi doğru yönlendirmek çok önemli aslında. Birden fazla iş yaparak bazen kendimi yoruyorum ama onları yapmadığım zaman da kendimi yetersiz gibi hissediyorum. Saatler çok hızlı geçiyor, günler çok hızlı geçiyor, aylar, yıllar çok hızlı geçiyor. Ben daha fazlasını yapabilirken neden bu kadarla yetiniyorum diye içten içe kendimi yiyip bitiriyorum tabii. Daha konuşacak çok fazla detay var ama videonun konusuna tekrardan geri dönüyorum. Gece çalıştıktan sonra sabah erkenden yeniden güne başladım. Çünkü yeni siparişler gelmişti ve onları da hazırlamam gerekiyordu. Güne erken başlamak aslında birazcık zor ama sabah sporuma ve kendime zaman ayırıyorum. İşlerimi de çok rahatlıkla yetiştirebiliyorum. Bu yüzden benim için çok çok önemli. Toptan siparişlerde en büyük önceliğim hız kadar kaliteyi de korumak. Çünkü müşteri memnun kalırsa tekrar sipariş verir. İşte bu sürdürülebilirlik küçük işletmeler için en önemli şeylerden birisi.
Sağlıklı yaşa.
Bir kere memnun olan müşteri markanızın en iyi tanıtımını yapan kişi olur. Biraz da üretimde kullandığım malzemeden bahsetmek istiyorum. Polimer kil, polivinil klorür bazlı sertleştirilebilir bir modelleme kilidir. Fırında pişirilen, şekillendirmeye oldukça uygun, dayanıklı ve yaratıcılığa sınırsız alan tanıyan bir yapıdadır. Doğru tekniklerde çalışıldığında uzun yıllar bozulmadan kullanılabilir. Özellikle takı ve aksesuar tasarımlarında sonsuz model imkanı sunduğu için dünyada çok popülerdir. Ancak işin püf noktaları var. Örneğin fırınlama süresine, sıcaklığa, kullanılan verniğe ve hatta saklama koşullarına dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan birini yanlış yaptığınızda emekleriniz boşa gidebiliyor. Ben de kendi markamda her modeli özgün, dayanıklı ve kaliteli üretmeye özen gösteriyorum. Eğer siz de polimer kilin püf noktalarını öğrenmek, zamandan ve malzemeden tasarruf etmek istiyorsanız hazırladığım eğitime göz atabilirsiniz. Eğitim linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Tabii ki işin sadece üretim kısmı yok. Hayatın gerçekleri de var. Çalışırken kahve yapıyorum ama çoğu zaman içmeyi unutuyorum. Videoda da göreceksiniz. Yeni kahvemi yaparken kısa bir an çekmiştim hatta. Umarım eklemeyi unutmamışımdır. İş, ev, annelik, bu üçlü arasındaki dengeyi kurmak bazen gerçekten zorlayıcı ve yıpratıcı oluyor. Arada evin halinden de kesitler ekledim. Birine yetişmeye çalışırken birini yapamadığım anlar oluyor. Önceden bu konuda kendime daha da üzüyordum ama artık birisini yapıyorsam birisini daha sonra yapmayı ya da o gün yapamıyorsam o işi de ertesi güne bırakmayı birazcık öğrenmeye başladım sanırım. Ben siparişleri hazırlarım, o etrafı dağıtır. Ben çalışırım, o etrafı dağıtır. Arada toplarım, o yine dağıtır. Ve benle sürekli oyun oynamak ister. E ben de bazen işimi gücümü bırakıyorum. Onunla oyun oynuyorum. Çünkü bazı tatlı anlar gerçekten geçtikten sonra geriye dönmüyor. Ve en mutlu olduğum şeylerden birisi her anına eşlik edebiliyor olmak. Eğer siz de evden çalışıp bir girişimde bulunmak istiyorsanız, bebeğinizle beraber işleri yürütmek istiyorsanız umarım size birazcık ilham oluyordur bu süreçler. Burada küçük bir not paylaşmak istiyorum. Eğer siz de kendi küçük işletmenizi kurmak istiyorsanız özellikle dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Bunlardan birisi müşteri memnuniyeti. Ürününüz ne kadar güzel olursa olsun eğer paketleme, kargo süreci veya iletişim eksikse müşteri kaybedersiniz. Diğeri stok takibi ve planlama. Ne kadar malzemeniz olduğunu bilin. Böylece sipariş geldiğinde panik yaşamazsınız. Eğer hazır bir ürün alıp da bunları satıyorsanız o stokları da mutlaka kontrol edin. Yeni bir sipariş geldiğinde hemen tedarik edemezseniz yine sıkıntı yaşarsınız. Sonrasında sosyal medya, reklam. Günümüzde görünürlük en büyük güç. Ürününüz harika olabilir ama kimse görmezse satışı da olmaz. Bunun için düzenli içerik üretmek, reklamları doğru yönetmek çok önemli. Unutmayın, her ürünün bir alıcısı vardır. Önemli olan o alıcıya nasıl ulaşacağınızı keşfetmek ve doğru reklam planlamaları yapmak.
Diyebilirsiniz ki Gizem zaten bunları az önce anlatmıştın. Ama kendimce önemli gördüğüm noktaları özet niteliğinde tekrar videonun sonuna doğru sizin için değinmek istedim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Arkada üretim sürecini izlerken sıkılmamışsınızdır ve ayrıca beni dinlerken de öyle. Eğer siz de bu yolculuğuma eşlik etmek isterseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizden gelen her destek bana güç veriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.